Masal Ormanı'na hoş geldiniz. Burada küçük kahramanlar yaşar. Cesur Gümüş, neşeli Pipo ve meraklı Momo. Bu ormanı aydınlatan şey ise ışık tohumudur.
Şekil değiştirebilen, minik ama çok güçlü bir dost.
Tohumu parladığında tüm orman canlanır. Çiçekler açar, hayvanlar neşeyle uyanır. Ama o kaybolursa koca orman bir anda karanlığa gömülür. Çünkü ışığın kaynağı tamamen odur. Ve bir gün hiç beklenmeyen bir şey oldu.
Orman neden birden karardı acaba? Herkes birden şaşırdı. Bir şey oldu. Işık tohumu kayboldu Gümüş. Tamam, ben bulurum, merak etmeyin. Orman karanlık ama hala güzel. Bir şeyler ters gidiyor hissediyorum. Aksiyon çantamı hazırlamam gerekiyor. Bu pusula kesin bizi doğru yere götürür. Gümüş! Bekle, ben de geliyorum. Birlikte gidersek daha güçlü oluruz. Orman yolu biraz ürkütücü görünüyor. Ama korkmuyorum. Yanınızdayım. Yerde parlayan yaprak izleri var. Bu izler kesin birine ait. Aa, kaydım. Ben böyle iz takip edemem. Hadi izleri kaybetmeden ilerleyelim. İzlerin ışığı hala sıcak duruyor. Bu yol kesin doğru yol. Mumu yine parkta oyuna dalmış. Bir şey sorabilir miyiz Mumu?
Üç tane yol var. Hangisine gideceğiz? Galiba o tarafa doğru uçmuştu. Tam emin değil ama yine de bakalım.
Bence birlikte karar verirsek buluruz.
Rüzgar çok şiddetli esiyor. Bu şemsiye beni korur diye umuyorum. Ben uçuyorum mu? Gerçekten mi? Ben neden hiç havalanmıyorum acaba? Tünelin sonu ışıldıyor oraya doğru. Az kaldı, dayanın. Bu göl karanlık ama çok güzel parlıyor. Suya dokununca ışık halkaları çıkıyor. Gölün içinde bir şey var gibi. <gasps> Yansımanın içinde bir şekil görüyorum. Bu şekil ışık tohumu olabilir. Evet, bu ipucunu takip etmeliyiz. Burası sisli bir labirentmiş. Elimi tut Pipo, beraber geçeriz. Bu duvarlar canlı gibi görünüyor. Korkmana gerek yok Pipo, buradayım. Arasından ışık geliyor. O ışık bizi çıkışa götürüyor. Dağın yanında minicik bir ev var. Evin kapısı kapalı. Kapı kendi kendine açıldı. Işık tohumu içeride titriyor. Merak etme, seni korkutmaya gelmedik. Burası sıcak bir yere benziyor. Konuşabilirsek bize yardım eder. Korktuysan yanındayım, merak etme. Yüzün çok üzgün görünüyor. Elimi tutmak ister misin? Bak bak, ışığın geri gelmeye başladı.
Birlikte olunca her şey kolaylaşır. <laughs> Seni eve götürelim, olur mu? Hadi ormana geri dönüyoruz. Ellerim sıcak, korkma tamam mı? Ay. Orman seni çok özledi. Işık izleri yolumuzu gösteriyor. Yaklaştık, hissediyorum. Herkes seni bekliyor. Işık yuvasına geri dönüyor. Ağaçlar yeniden canlandı. Her yer ışıl ışıl parlıyor. Ne kadar güzel bir manzara. Herkes çok mutlu oldu. Bu anı hiç unutmayacağım. <laughs> Bugün harika bir macera yaşadık. Seninle yolculuk yapmak çok eğlenceliydi. Demek istiyorum yani teşekkür ederim. Orman artık güvende. Hep birlikte daha güçlüyüz. Yeni bölümlerde görüşürüz. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.